Kur'an'da kamil iman sahipleri. Kamil iman sahiplerinin Kur'an'da bildirilen vasıflarından bazıları şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar iman edenler ve Allah'tan korkup sakınanlardır. Yunus Suresi 63. İmanlarını zulümle karıştırmayanlar. En'am Suresi 82. Ondan içleri titreyerek korkanlar ve Allah'ın dışında hiç kimseden korkmayanlardır. Ahzab Suresi 39. Ve onlar onun haşmetinden içleri titremekte olanlardır. Enbiya Suresi 28. Bizim Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru bir istikamet tutturanlar. Ahkaf Suresi 13. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyenlerdir. Ali İmran Suresi 173. Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Hac Suresi 35. Rablerinden içleri saygıyla titrer, kötü hesaptan korkarlar. Rad Suresi 21. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Nur Suresi 55. Onlar Allah'ın ayetlerine karşılık olarak az bir değeri satın almazlar. Ali İmran Suresi 199. Onlar, müminler ise hiç şüphesiz Rableriyle karşılaşacaklarını ve yine hiç şüphesiz ona döndürüleceklerini bilirler. Bakara Suresi 46. Onlar din gününü tasdik etmektedirler. Me'ariç Suresi 26. Onlar gayba inanırlar. Bakara Suresi 3. Kıyamet saatinden içleri titremekte olanlardır. Enbiya Suresi 49. Ve yine onlar sana indirilene, senden önce indirilenlere iman ederler. Bakara Suresi 4. Ve ahirete de kesin bir bilgiyle inanırlar. Bakara Suresi 4. Kitaba sımsıkı sarılanlar. Araf Suresi 170. Namazı dosdoğru kılarlar. Bakara Suresi 3. Onlar namazlarında huşu içinde olanlardır. Müminun Suresi 2. Onlar namazlarını da titizlikle koruyanlardır. Müminun Suresi 9. Ki onlar namazlarında süreklidirler. Me'ariç Suresi 23. Rablerine korku ve umutla dua ederler. Secde Suresi 16. Rablerine tevekkül ederler. Nahl Suresi 42. Ve onlar ırzlarını koruyanlardır. Müminun Suresi 5. Onlar zekata ilişkin söz ve görevlerini mutlaka yerine getirenlerdir. Müminun Suresi 4. Onlar ki mallarını gece, gündüz, gizli ve açık infak ederler. Bakara Suresi 274. Ve onlar Rablerinin yüzünü, hoşnutluğunu isteyerek sabrederler. Rad Suresi 22. Onlar Allah'ın ahdini yerine getirirler ve verdikleri kesin sözü, misakı bozmazlar. Rad Suresi 20. Bir de onlar kendilerine verilen emanete ve verdikleri ahde harfiyen riayet edenlerdir. Me'ariç Suresi 32. Ki onlar, o peygamberler, Allah'ın risaletini tebliğ edenler. Ahzab Suresi 39. Kötülüğü iyilikle savarlar. Rad Suresi 22. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Tevbe Suresi 71.
Şahitliklerinde dosdoğru davrananlardır. Me'ariç Suresi 33. Gönülden boyun eğenler. Ali İmran Suresi 17. Ve seher vakitlerinde bağışlanma dileyenlerdir. Ali İmran Suresi 17. Bir de onlar yaptıkları kötü şeylerde bile bile ısrar etmeyenlerdir. Ali İmran Suresi 135. Onlar tümüyle boş şeylerden yüz çevirenlerdir. Müminun Suresi 3. İşleri kendi aralarında şura ile olanlar. Şura Suresi 38. Ve haklarına tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır. Şura Suresi 39. Doğru olanlar. Ali İmran Suresi 17. Kendilerine isabet eden musibetlere sabredenler. Hac Suresi 35. Onlar Allah'tan bir fazlı, lütuf ve ihsanı ve hoşnutluk arayıp isterler. Fetih Suresi 29. Onlar, Rabbimiz şüphesiz biz iman ettik. Artık bizim günahlarımızı bağışla ve bizi ateşin azabından koru diyenler. Ali İmran Suresi 16. İşte onlar hayırlarda yarışmaktadırlar ve onlar bundan dolayı öne geçmektedirler. Müminun Suresi 61. Belirtileri secde izinden yüzlerindedir. Fetih Suresi 29. İşte onlar da yaratılmışların en hayırlılarıdır. Beyyine Suresi 7. İşte onlar cennetler içinde ağırlananlardır. Me'ariç Suresi 35.